Değerli canlar, yemekleri yedirdik, içirdik. Aşuremiz kalmadı. En sonunda tenceremi de yıkayayım ve görevim bitsin. Evet. Tabaklara koydum. Böylecik herkese gönderiyorum, herkese veriyorum. Evet, böyle bakabilirsiniz. Doldurdum güzel gineli. Böyle. En son bunu da boşaltıyorum. Tamam, çekiyorum.
Çekiyor musun?
Evet. En son aşuremizi de böyle boşaltayım. Ya bismillah. Boşaltayım şunu da. Şunu da boşaltayım bir dakika canım. Allah kabul etsin. Heh. Son görevimizi de yapak, bitti. Heh, çekiyorsun değil mi? Evet, bir tabak kaldı sadece.
Şunun üstü alır onu.
Hı? Şunun üstüne mi?
Hı.
Tamam.
Şunun üstüne.
Şöyle ağzını kapatıyoruz. Evet. Şöyle alır mı dersin?
Hı. Sıyır.
Çıkar.
Kepçeyle sıyırsın.
Kepçeyle sıyıramıyor.
Yeter yeter, altını koyma.
E? Altını koymuyorum, koymuyorum.
Koyma. Onu da şöyle şey.
En son bu kaldı vallahi.
Böcekler yesin.
Göster.
Böcekler yesin aşağı. Şöyle.
Tamam hayatım, var daha. Çekiyorsun değil mi?
İşte azıcık su aşağı.
Ha, en son. Tamam hayatım, yapacağım.
Böcekler yesin.
En sonunu biteninde ben de başladım, ben de bitsin. En son yıkaması da bana ait. Görevim bitiyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Ortaya mı basayım? Ortaya. Ortaya mı basayım?
Evet, bitti.